Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, yeni ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel görüntüler geldi. Erkan Meriç deniz kenarına gitmiş ve bize çok güzel, çok manzaralı bir fotoğrafını paylaşmış. Gün batımını seyrederken e, görüntülenmiş ve onun sakince fotoğrafını çekmişler. Erkan Meriç'in bu fotoğrafı ise herkes tarafından çok sevildi. Arkadaşlar, Erkan Meriç'i çok seviyoruz. Ondan gelecek olan yepyeni görüntüleri sabırsızlıkla bekliyoruz ve hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Hoşçakalın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.